Kapıda kalite istiyorsanız bize ulaştınız. Kaliteli kapıları biz üretiyoruz. Lake kapılar özellikle de özel tasarım, dizayn. İstediğimiz gibi bunun camsız hali de var veya istediğimiz camı uygulayabiliyoruz. Değişik çizgiler çizebiliyoruz. CNC çizimidir bu çizgilerimiz. Bunların camlı ve camsız şekilde yapabiliyoruz. Şunlar da mobilya kapılarımızdır. Bunlarda da değişik farklı renk seçeneklerimiz var. Bu makam kapısı özel bir kapıydı. Her türlü kapı çizimi uygulaması yapıyoruz. Burada önemli olan lake kapılarda kalitesidir. Boyanın kalitesi ve renk tonunda herhangi bir sıkıntı yok. İstediğimiz her rengi yapıyoruz. Buradaki renkler lake boyalarda mat boya, ipek mat boya ve parlak olaraktan üçe ayrılıyor. Şu bombeli pervaz, düz pervaz olaraktan da yine değişik pervaz seçeneklerimiz de var. Yalnız çok fazla burada desen uyguladık, CNC çizimi uyguladık. Bunlar toz için falan o kadar da tercih edilmedi. Daha sade kapılar daha çok tercih ediliyor bizim gördüğümüz kadarıyla müşterilerimizde. Bunlarda da yine camlı modelini şuraları açaraktan camlı modelini yapıyoruz. Camlı kapılar genellikle salon ve mutfaklarda uygulanıyor. Geri kalanlar da camsız bir şekilde uygulanıyor. Bu da özel bir tasarım yine kapımız. Şu da en çok sattığımız modelimiz. Bu da camlı, camsız modeli ve tuvaletler, banyolar için de yine dar bir şekilde aynı çizgiyi uygulayabiliyoruz. Onların ölçüleri farklı olabilir. Biz ölçüyü alıyoruz. Evinize göre sizin istediğiniz çizim ve tasarıma göre en iyisini üretiyor, yapıyor, teslim ediyoruz.